Merhabalar sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, Eylül'ün ilk haftasına hoş geldiniz. Geleceğe yolculuğa başlıyoruz. 1-7 Eylül haftası hayatında hangi konular gündemde olacak? Detayları ne şekilde yaşıyor olacaksın? Soru cevap ve haftanın tavsiyesi videoda yer alıyor olacak. Lütfen odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, hoş geldiniz sizler de. Biliyorsanız güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada 2 defa tavsiye ediyorum. İzlemeyi sakın ihmal etmeyin. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl bir ilerleme yaşadığınızı videolarımı izledikçe fark ediyor olacaksınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı izledikten sonra da güzel beğeni ve yorumlarınızı da eklerseniz çok memnun olurum tabii ki. Bu arada destek veren, güzel yorumlar gönderen, beğeniler yapan, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen, ayrıca teşekkürler hediyeleri gönderen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum ki kesenize bereket diliyorum böylelikle. Ve destekler, takipler, öneriler çok kıymetli bizim gibi içerik üreticileri açısından. Ve size sağlamış olduğum bu ücretsiz rehberlikte de bu anlamda destek verirseniz çok memnun olurum. Evet. Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, 1-7 Eylül haftası hayatında hangi konular gündem? O konular üzerinden neler yaşayacaksın bakalım. Hangi enerjiler etrafında dönüp dolaşıyor olacak? Ani gelişmelere hazır ol. Ama sanki ani gelişmeleri sen mi yapacaksın acaba? Bakalım. Geçmiş bir konunun gündeminize gelmesi söz konusu. Geçmişten bir kişinin bir anda hayatınıza tekrar gelmesi, geçmiş bir konunun gündeme oturması, bir anda yeter artık özgürlüğümü ele geçirmek istiyorum ben kendi hayatımda deyip de işte adımı atan da sen de olabilirsin. Artık son hamle. Bu son hamleyi yapma gerekliliği duyacaksın. Pazartesi günü güzel gündem, kendini güzelleştirmek, kendine yatırım yapmak, estetik değişiklikler içerisine girmek, tarzını yenilemek, belki de kuaför randevusu, bakım randevuları alınabilir ve daha çok kendi üzerinde bazı konularda yoğunlaşacağın, Ayrıca fazla da para harcama eğilimine gireceğin bir gün. Sevdiğine destek olmak amaçlı, gücünü göstermek amaçlı para harcayabileceğin bir gün. Bu arada güç sizinle birlikte olurken pazartesi günü gücünüzü de bayağı bir göstereceksiniz etrafınıza ya da sevdiğinize karşı, ama ayarını kaçırmamaya dikkat ediniz lütfen bu anlamda. Biliyorsunuz ki Venüs Aslan seyahati. Bu da diyor ki aşk ve cazibenin yine pazartesi gündeminde olacağı söz konusu. Güzele çekileceksin. Seversin zaten güzeli. Salı günü gündem. Bekarlar evlilik planlamaya başlıyorsunuz. Hayalinizde beslediğiniz belki de evlenmeye kendini hazır hissedecek ve yakın bağlar kuracağın kişiyle karşılaşabilirsin. Daha çok böyle birlikte yaşamaya ve evlenmeye sıcak baktığınız, yuva kurmaya sıcak baktığınız, yakın bağlar kurmak üzere çiftlerin birbirleriyle yakınlaştığı bir salı günü boğalar için. Ve burada hayatında birisi de varsa onunla evlilik planlamak, ileriye yönelik planlar yapmak. Ayrıca bunun etkileri daha çok böyle ayın 10'unda böyle bariz olarak görünecek hayatınızda. Böyle 2 Eylül'de başlar, 10 Eylül'den sonra da evlilik tamamen gündeminize oturabilir burada. Yuva konuları. Hayal ettiğin yuvaya kavuşmak, hayal ettiğin yere gitmek, yerleşmek, düzen kurmak. Ayrıca belki de çocuğun varsa çocuğunun geleceğiyle alakalı konuların gündeme gelmesi ve bununla da ilgili çalışmaların yapılması da hayatına salı günü akıp geliyor. Çarşamba. Gördüğün rüyaların gerçek olacağını unutmamalısın. Öyle rüyalar göreceksin ki bu rüyalar sana geleceği gösteriyor olacak. Hislerin ve sezgilerin de sana zaten doğru yolu söylüyor. Sakın dinlemeyi bırakma iç sesini. Bazılarınızın tarot baktırdığını, rehberlik aldığını ya da baktırmak istediği belli. Bu anlamda geleceği öğrenmek istiyorsun. İletişime geçebilirsin benimle yorumlardan. Orada iletişimlerimi verebilirim. Bir anlamda ayrıca diyor ki işte bu haftanın sonunda aslında bir tutulma ve bu tutulma sana geleceğini gösterecek. Net olacak, merak ettiğin konular netleşecek. Bu anlamda hayatında seçenek. Ne tarafı seçeceksin? Karar vereceksin. Tutulma diyor ki karar ver artık. Çarşamba günü bununla ilgili bayağı ağır enerjiler etrafınızda geziyor olacak. Perşembe günü bir bakmışsın ki telefonuna bir mesaj gelmiş. Sabah 8 akşam 8 arasında gelen mesaj uzaklardan da gelebilir hayatına. Beklediğin haber de düşebilir telefonuna.
Cuma, Merkür'ün yüksek enerjisi üzerinde birilerini inanılmaz derecede kendi ihtişamınla, konuşma yeteneğinle, her şeyi başarır tavrınla etkilemeye, manipüle etmeye çalışabilirsin. Ama tabii bu da çift taraflı olabilir. Manipüle ederken manipüle de edilebilirsin. Onu da düşün. Konuların detayına gireceğiz. Cumartesi işte diyor ki kendi hayatıyla ilgili sevgili boğa burçları bir hamle yapacaklar. Akıllı, mantıklı bir söz söyleyeceksiniz. Akıllarda kalan, dikkat çekmeye yönelik bazı hareketler ve sözler sergileyeceksiniz hayatınızda. Bir şekilde dikkat çekici hamleler yapabilir, sonra da geri çekilebilirsiniz. Acaba etkiye tepki oldu mu, olacak mı diye bakacaksınız. Pazar günü geldi. Beklenen karşılaşma gerçekleşti. Eğer hayatında birini bekliyorsan işte o kişi çıka geldi. Yeni aşk gündemde ama çoğunuzun eski aşkı gündemde. Ve bir anlamda geçmişten gelen bir kişiyle pazar günü bir buluşma yaşanabilir. Pazar günü etki yüksek. Tam da tutulma günü de görüşebilirsiniz bu kişiyle. Yani 9 Eylül'de. Bir şekilde özellikle pazar günü hatıra ve anılar, mutlu anılar çerçevesinde geçmiş günlere duyulan özlemle, geçmişteki kişilerle bağ kurmak, arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, sevdiğiniz insan dahil olmak üzere geçmişe duyacağınız özlem ve onlarla kontak kurma isteği, geçmişten birileri de gelebilir hayatınıza, mutlu anılar yaşadığınız ve bu bir anda gündem değiştirici durumlara da sebebiyet verebilir. Bir bakalım, detaylara girelim bakalım. Eylül'ün ilk haftası. Sevgili boğa, yükselen boğa burcu boğalar. Eylül'ün ilk haftası. Pazartesi günü sizin için, hani deriz ya hayat memat meselesi. Gerçekten önem verdiğiniz, hani böyle tam da doğru noktaya parmak bastın dercesine bir konu, güç, güzellik, partnerlik ilişkin, cazibeye karşı koyamaman, senin için önemli olandan vazgeçememen söz konusu. Pazartesi günü gündem o kadar önemli ki siz artık kendi gücünüzü konuşturmak isterken vazgeçemediğiniz kişiye de karşı konulmaz, cazibesine yenik düştüğünüz kişiyle de temasa geçişler söz konusu olabilir. Bu konu gerçekten önemli. Ben önem veriyorum, değer veriyorum. Benim gündemimde bu konu dediğiniz durum hem kendi gücünüzü kanıtlamak, hem finansal güce ulaşmak istemek, hem de bir şekilde bu güzelliği artık neye karşı çekiliyorsan daha çok yaşamak istemekle alakalı konular gündemde. Salı günü Bazı boğaların evlilik işlemlerine başlayacağı adli başvurular olabilir. Bir avukatla bir görüşme, nikah başvuruları, adli konular. Bu arada ilişkisi olanların da ciddiyete doğru gidişiyle birlikte evli olanların ise ev alma, yuva kurma, tapu, noterde işlerinin olması söz konusu. Ama evli olanların ilişkilerinde partnerleriyle aralarındaki bir problem varsa, hukuki bir süreç devam eden bir durum varsa avukata danışma durumu oluşabilir. Ama senin normalde yasalar çerçevesinde yapacağın evlilikte sanki böyle hani evleneceğin kişiyle de bir anlaşma mı yapacaksın artık, oturup da hukuksal çerçeveden mal paylaşımı mı yapacaksınız aranızda, mal konusunda kim hak iddia edecek etmeyecek diye bazı konular da gündeme gelecek. Ama salı günü gündem, avukatlık konular, resmi daireler ve özellikle bazılarınızın evlilik randevularının alınacağı tarihler olabilir. O gün o gündeme gelebilir. Bazılarınız vize ve konsolosluk statü değişimleri. Bu statü değişimi evlilikle de statü değişimi biliyorsunuz ki kimlikle de değişiyor. Sonuçta evliliğe geçiyorsunuz. Bu durum oluşurken evli olanların ise işte bu konu mal paylaşarak ayrılmak mı, ayrılmamak mı? Avukatlık bu konu gündem olacak. Çarşamba. Radikal karar, cesaret göstereceksiniz kendi hayatınızla ilgili. Geleceğime gitmek istiyorum artık ben. O cesur kararı aldım. Kim bana ne itirazda bulunursa bulunsun. Ben çarşamba günü hayatımla ilgili bu cesur girişimi yapacağım diyeceksin. Rüyanda gördün, yapman lazım. Gelecek sana söylüyor çünkü. Perşembe. Alacağın haber bir kişinin sağlığıyla alakalı duyduğun bir endişe varsa onun iyileştiğiyle ilgili bir haber alabilirsin. 2. Ayrıca hayatına daha böyle sıkıntıları giderecek, seni hayatına düzen getirecek bir haber alabilirsin. Bir de ayrıca bazı boğaların hayatlarında bazı boğaların şey gibi olacak bu. Eğitime geri dön, okula dön çağrısı gibi. Eğitim sana iyi gelecek. Yani sana iyi gelen kişiden gelen bir haberle birbirinize yakınlaşmanız aslında birbirinizden destek alarak çıkacağınız bir yolun gündeme gelmesi. Perşembe günü. Şifa geliyor, hasta iyileşiyor ve ayrıca hayatına düzen geliyor.
Cuma günü iş teklifi alabilir bazı boğalar. Parasal konularda artış gözlenecek. Paran artacak. Eğer ki iş arıyorsan iş bulacaksın. Eğer çalışıyorsan çalıştığın işte ya zam alırsın ya terfi alırsın ya da maaş farklarıyla alakalı bir konular gündeme gelir. Ama nihayetinde özellikle ikili ilişkiler dahil, etraf dahil, sosyal çevre dahil, yapıcı, daha çok böyle insanları şevklendirici, daha pozitif konuşacağın, insanları konuşarak etki altına çalışmaların da sanki şey gibi bazı boğaların şöyle bir durum olacak. Topluma hitap ederek ya da etrafındaki kişileri etkileyerek onlardan para kazanması, toplumsal statüde artışa sebebiyet verecek bir gruba hitap etmesi. Bazılarınıza bu da olacak. Yani çalıştığın işte yönettiğin gruptan da olabilir. Ya da çalışma arkadaşlarını iyi motive edersin, üstünden para kazanırsın. Bazı durumlarda olacak böyle. Cumartesi günü hayatında, gündeminde kendi hayatınla ilgili çizeceğin sınırlar belirlenecek. Sevdiklerini ve değer verdiklerini korumak amaçlı bir hamle yapacaksın. Söz söyleyeceksin. Benim özel hayatıma kimse karışmasın. Kendi özel alanıma kimse girmesin. Artık değer verdiklerimi bir muhafız gibi koruyacağım. Bazı konularla ilgili benim bir kırmızı çizgim var, onu da kimse aşmasın diyeceğiniz bir konu gündeminiz olacak. Pazara geldik. 7 Eylül. Geçmişten gelen bir kişi bir anda aslında size aşırı yüklenebilir. Bir ilişkiyi mahvedebilir. Bir anda ansızın geçmişten bir kişi beklenmeyen bir hareket yapabilir. Bana bunu nasıl yaptı ya, nasıl söyledi dediğiniz durumlar olabilir. Geçmişin yüklerinin ağır gelişiyle o ağırlığın altında ezilmek de olacak pazar günü bu sevgili boğalara. Geçmişteki yaşanan durumlar, halen geçmişe bağlı kalmak üstünde ağır bir yük. İşte çok yüklendin kendine. Burada sağlığında bir zorlanma yaşayabilirsin. Pazar günü hayatını sanki o 24 saati 12'şer saatlik gibi düşün. Bir tarafta bozulan geçmiş ilişki ya da geçmişinin, hayatındaki geçmiş arkadaşlıkların, geçmiş ilişkilerinin ilişkini yıpratması ve bozması. Diğer saatler içerisinde de bir bakmışsın ki iş toparlanmış, dengeye kavuşmuş, aralar bulunmuş, ayarlanmış bir anlamda. Bazı koçların şöyle bir durum olacak pazar günü. Bir bakmışsın geçmişten bir kişi gelmiş, aslında bakacak olursan şu anki ilişkini bozmaya çalışmış. Sen onu bir şekilde bertaraf etmişsin. Ya da bir şekilde hayatında bir ilişki bir gün içerisinde hem bozulabilir hem de onarılabilir. Çok enteresan bir gün yaşayacaksınız. Burada maddi konular gündemde olacak partnerler arasında. Bana bunu söz vermiştin, yapmadın.
diyecekler size. Siz de sözünüzü tutup tutamayacağınızla alakalı geçmişin ağır yükü, geçmişte verdiğin sözü tutmadığın için bu ilişki bozuldu. Şimdi eğer ki tutacaksan ne ala konusu gündeme gelecek sizin için. Bir kişiyi önceliğiniz yapacaksınız hayatınızda sevgili boğalar. Yükselen akrepli bir insan olabilir bu. Yani ikizler, terazi, kova grubundan, hava grubundan da olabilir. Birini önceliğiniz yapacaksınız hayatınızda. Onu öne çıkartmak, değer vermek, kıymet göstermek. Bir de artık siz kendi hayatınızda bu hafta yaşayamadığım kendi hayatımı yaşamak istiyorum onunla dediğiniz bir kişi de gündeminiz olacak. Soru cevaba geçelim bakalım. Enteresan bir hafta değil mi? Kararlara doğru gidiyorsunuz. Haftalardır zaten videolarımda anlatıyorum. Peki sevgili boğa, yükselen boğa burcu boğalar. 1-7 Eylül haftasında başka hangi enerjiler var hayatınızda bakalım. Evet. İlk 3 gün içerisinde ya da 3. günde. Acaba kısa bir tatile mi çıksam ben? Bir davet almıştım. Ona mı gitsem ben? Ya keyifli bir olay var burada. Bir arkadaş buluşması olur. Görüşmediğiniz kişilerle görüşmek olur. Kısa bir tatil mola olur. Ama unutma, ondan sonra dönünce sorumluluklar yine hayatında devam ediyor. Ama tatlı kaçamak gibi de tatlı tatil gibi de bir durum hayatına gelebilir bu 3 gün içerisinde. Başka hangi konular var? Evet, ay tutulmasına doğru giderken gerçekten 2 ay 1 hafta. Eylül'ün ilk haftası başlatacağım bir girişiminin 2 ay 1 hafta kadar süreceğini söyleyebilirim. Bu arada sen cesaretinden hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Karar verdiğin yolda da aynı cesaretle yürüyeceksin ve o başlatmış olduğun girişimin etkileri 2 ay 1 hafta devam edecek. Bununla birlikte hayatında zafere ulaşmak. Yani bu dolunay aslında sende savaşacağın yeni bir muharebe alanı getiriyor. Bak, bir kişiye, bir gruba liderlik edebilirsin, yön gösterebilirsin. Burada insanlara mücadeleci tavrını gösterebilirsin. Burada yeni artık hayatında Hazırım. Her şeyimle. Bu mücadeleden kaçmıyorum. Zafer benimle birlikte diyeceğin bir durum başlatacaksın. Bunun da sonuçlarını 2 ay bir haftalık süreçte alıyor olacaksın. Bunu bu hafta başlatıyorsun. Çok cesur bir kral gibi hareket edeceksin açıkçası. Ve diyeceksin ki hayatında ben savaştan korkmam, muhabereye hazırım. Zafer benimle birlikte. Zaten bugünün geleceğini biliyordum. Tüm cesaretimi topladım ve hayatımda yeni bir başlangıç yapıyorum diyeceksin. Başka hangi enerjiler gezecek bakalım Eylül'ün ilk haftası sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğaların etrafında. Kaçamak dedim ya. Yaramazlık. Şöyle, ayın 8'i de olabilir bu. Yani 7'sine kadar bu video ama 8'inde de bu etki var. Tam bu ay tutulması sizi kendi içinde gizemli duygulara çekilmeye davet ediyor. Kimseye fark ettirmeden çapkınlık turuna mı çıksam yoksa bir yaramazlık yapmak geliyor içimden aslında. Bana ne, bana ne, bana ne, ben gideceğim bu yaramazlığı yapacağım diyeceğiniz, kendi duygularınıza çekileceğiniz, duygusal hayatınızda bazılarınızın çapkınlık turlarına çıkacağını söyleyebilirim. Naz, cilve, işve, bunlar sizi etkiliyor olacak. Başka? 6 aydır bugünün gelmesini bekliyordun hayatında. 6 aydır hayatında. Umutla, umudunu kaybetmeden beklediğin haberin gelişi, mutlu haberin gelişi ve bununla birlikte hayatında umut ışığının tekrar canlandığını görüyor olacaksın. <clears throat> Seni mutlu edecek bir haber var. 6 aydır bekliyorsun belki de o haberi. Başka? Eylül'ün ilk haftası. Evet. Birilerine yol gösterici olacaksınız. Rehber olacaksınız. Birilerinin yolunu açacaksınız sevgili boğalar. Ya bir yerde bir liderlik elde edersiniz. O lider olarak onlara hitap eder, gidecekleri, izleyecekleri yöntemi söylersiniz. Ya da kendi partnerinizin yolunu açarsınız. Birilerine ışık olacaksınız bu yeni haftada. Başka?
Evet, dedim ya, güç sizinle. Gücünüzü lütfen partnerleriniz üzerinde iyice şova dönüştürmeyin, ezmeyin. Gücünüzü partnerinizle paylaşın, birlik olun. Güç sizinle. Güzeli seversiniz, kendinizi de güzelleştirmek isteyeceksiniz. Fakat dediğim gibi finansal anlamda sevgili boğalar güçlenirken partnerleriyle destekleşe ilerlesinler. Güç gösterisini şova dönüştürüp de karşıyı da sakın incitmeye kalkmayın. Onu da söyleyeyim. Çünkü bazılarınız bunun ayarını kaçırabilir. Haftanın tavsiyesi sevgili boğa, yükselen boğa, burcu boğalar. Eylül'ün ilk haftası. Haftanın tavsiyesi. Önünde 1,5 ayın var. Bu 1,5 ayda bu hafta başlattığın yeni bir girişimde artık önünde kimsenin durmasına imkan dahil yok. İzin vermeyeceksin zaten. Burada bu hafta başlattığınız mücadelenin sonuçlarını, meyvesini 1,5 ayda görüyor olacaksınız hayatınızda. Ama siz harekete geçtiğiniz için olacak bu aslında. Aylardır belki de geçemediğiniz hareket. Tutuk kaldınız bazı şeylerde. Şimdi o kadar cesur olacaksın ki işte burada ben kararımı verdim. Bu yolda ilerleyeceğim. Eğer sen bu ilerlediğin yolda yarı yoldan dönmezsen ve 1,5 ay bu mücadeleye devam edersen hayatının mucizesini yaratmış olacaksın. Bunu bil. Cesaretinden hiçbir şey kaybetme. Ben cesurum diyorsun zaten ama harekete geçmekte ağır kalıyorsun bazı şeylerde. Bu yüzden de harekete geçmenin zamanı geldi senin için sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş yükselen ve ay burcunuza göre lütfen izleyiniz. Unutmayınız, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.